Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün noodle yapıyorum. Noodle bardak makarna olur ya. Noodle tarifini vereceğim. Bakkaldan aldım. <laughs> Bakkaldan aldım. Ee, bunu yapıyorum. Tavuklu noodle, tavuklu, tavuklu noodle, çilekli noodle, <laughs> körili noodle, Adana, ay Adana diyesim geldi. Danalı noodle. O bu arada buradan sıfır bire selamlar Adana'dan. Adana'yı andık. <laughs> Adana sıfır bir. Noodle alıyoruz. Tamam, bunu burada koyuyoruz. Hı. Noodle yapıyoruz. Şöyle. Açmadan önce hı, açacağız. Noodle. Gece ne diyor? Bakın. Hazırlanışı. Ee, kapı yarısına kadar. Dur bir saniye, ilk önce onu açayım da. Hazırlanışı. bir. Ne? Kapağı yarısına kadar açın. İçinden çıkan baharatları, kırmızı biber tozunu tercihe göre ve garnitürü ekleyin. Open top lid partly at sales osas. <laughs> Cahili mi yazıyor burada? He, cahili. Futbolcu var ya. According to taste and garnish. Ha, İngilizce de okuyayım ki belki bunu izleyenler İngilizler olabilir. <laughs> Çok komik. Her neyse. üç yüz mililitre, bir buçuk su bardağı yani. Sıcak su ekleyin. Bardağın ağzını kapatın. Pour three hundred milliliters the hot water, close the cup later. Oo, tam İngiliz gibi konuştum. Wow. üç dakika beklettikten sonra karıştırın. Indomie servis hazır. Wait for three min three minutes. three minutes and stir will Indomie is ready to be served. <laughs> Oo. Protein ne kadar lan bunu okuyayım. Protein sekiz. Nasıl idare eder. Evet. Devam ki. Evet. Noodle'ın tamam, devam edelim. Projeler çok zor işliyor. Şöyle. Ha. Biliyorum. Şeyler şey istiyor. Neydi onun adı? Projeler mi? Projektör bir şey istiyor böyle şeyler işte. Her neyse. Şimdi biraz daha kaldırak.
Ha. Neyse. Gelin. Noodle'ımıza. Ne haber? Suyumuz kaynıyor. Suyu göstereyim ben. Şöyle. Su kaynıyor. Pardon, yumurta da burada. Nem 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 nem. Onun da tarifini vereceğim. Yumurtanın tarifini de vereceğim. Su kaynıyor burada. Kaynıyor. Neyse. Aha, kıvırcık telefonu. Ha. Suyu kaynatıyoruz, tamam mı? Bunu ilk önce ne yapıyoruz? Ah, kalktı kesin çekiyor. Video yapıyorum. Noodle tarifini veriyorum. <laughs> Ablam kalktı. Ablam kalktı. Evet. Noodle. Soslar burada. Görüyorsunuz sos. <gasps> Hayır gelme. Ara geldi.
O bıçağı orada.
Biliyorum. Noodle. Bumbu jumbo. Kesin bumbu jumbo yazmıyor da burada. Bak bumbu jumbo yazmıyor. Bunu da ekliyoruz. Noodle görüyorsunuz. Sosunu alıyoruz. Açtık mı? Şöyle bu sosu atıyoruz içine. Zor şartlar altında video çekiyorum ha. Beğenin lan videoyu, beğenin. <laughs> İzleyin. Öyleyse. Bunu yapıyoruz. Tık mı sosumuz? Şöyle bu bu bumbu savucu şeymiş. Sos işte, baharat bak acı zaten. Şurada gözüküyor. Şurada acı sos şu. Attık. Sonra onun da bak o tavuk parçacıklı. Onu da attık ya. Tavuk parçacıklı. Evet, görüyorsun tavuk parçacıklı. Bunun da yakında videosunu atacağım. Şöyle yapayım ben. Bunun da yakında videosunu atacağım. Yumurta, soslu yumurtanın, soslu ve sağlıklı yumurtanın tarifi. <laughs> Her neyse, suyumuz da hazır. Sıcak su, tamam mı? Bu da. İsterseniz bu şeyi açtıktan sonra böyle kapağını yani yarım olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Hem alüminyum folyo gibi bir şey düşünün. Şöyle. Tamam mı? Böyle bir şey düşünün. Bunu alıyorum. Üzerine kapak diye kapatıyorum ama daha değil. Bekle. Suyu ekleyeceğim. Hı. Bunun bir derecesi var. Şu derecesi var. Şu dereceye kadar koyuyorsunuz. Şöyle. Suyu alıyorum ben mesela. Şöyle. Dolduruyorum. Dereceye bakın tabii ki de. Tamam. Bunu buraya koydum böyle. Şimdi şöyle yapıyoruz kapağını. Kapattım mı?
üç dakika bekletiyoruz. Evet, geldik. üç dakika bekledikten sonra tamam alıyoruz. Böyle. Sonra çaydanlık burada. Noodle alıyoruz. İçine of su taştı. Şöyle yapıyoruz. Sonra şimdi biraz karıştırıyoruz bunun içine. Noodle. Şimdi hazır. Noodle hazır. üç dakikadan kaçtım. Cookie selam ver. <laughs> Noodle hazır. Noodle'ımı da koydum. Sosis yumurtam. Köpek hep dağıtıyor buralarını ya. Tamamdır. Görüşmek üzere. Evet, bu kadardı. Şimdi yiyeceğiz. Hazırız. Noodle hazır. Bu hazır. Görüşmek üzere.